Arkadaşlar merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, malum yaz mevsimindeyiz. Karpuzlar çıktı. Şöyle bir on kiloluk bir karpuz aldım. Bakalım karpuz şarabı yapmayı deneyeceğiz. Hep birlikte. Güzel bir karpuz bakalım nasıl. Oh. Şöyle bir karpuzumuzu açalım. Vallahi şansımıza güzel bir karpuz denk geldi. Bunları dilimlere ayırıp sonra şöyle katı meyve sıkacağım var. Bununla suyunu çekmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar karpuzlarımızı şöyle dilimledik. Şimdi katı meyve sıkacağımızı şöyle suyunu çıkartalım. Arkadaşlar böyle karpuzlarımızı çektik. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir hidrometremiz var. Şimdi karpuzun suyuna bakalım ne kadar şeker koyacağız. İlk ölç, ilk ölçümümüzü bir alalım. Bakalım ilk ölçümümüzü bir alalım. bin yüzü yakalayacağız arkadaşlar.
İlk değerimiz aşağı yukarı bin on gibi falan geliyor. bin on değerimizi gördükten sonra şöyle şeker ilavemize başlayalım. Şimdi bununla beraber ilk etapta dört bardak koydum. Ocağımızın altı açık, şeker eriyene kadar çok az bir karıştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar bir ölçü alacağız. Bunu da çok fazla ısıtmak da istemiyorum. Hemen şeker eriyene kadar. Şöyle çırpma teliyle iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Şekeri erimesini sağlıyorum. Roz bir şarap elde edeceğiz sanırım ya. Arkadaşlar şimdi hidrometremize koyduk. Ve belli oluyor umarım. Tatlı bir şarap istiyorum. Ben bin yüzü birazcık geçirdim. Değer olarak. Ee, biraz tabii şeker erimesi için ben bunu ısıttım ama bakalım kaç derece olmuş. En az otuz derecenin altına bir düşmesi gerekiyor. <coughs> Evet. Onun soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra mayalandırıp fermentasyon için hava kilidini takacağız. Fakat şu an biraz sıcak. otuz yedi buçuk derece. Biraz bunun soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, fermentasyon için bu arkadaşı şişeye doldurmaya başlıyoruz. Harika bir rengi gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar on kiloluk bir karpuz kesmiştik. Yani bunda yaklaşık olarak şuradan yırtalım baştan da görelim. Aynen. Ee, beş kilodan fazla, altı kilo civarında, altı kilo ve altı kilo üzeri sanırım. Bir maşe elde ettik. dokuz sekiz yüz falan geliyordu karpuzumuz. Ben buna yedi tane şu ayar, şu, şu bardakla yedi tane su bardağına eşit aşağı yukarı yedi bardak şeker ilave ettim. Şimdi biraz daha soğumasını bekliyorum. Ondan sonra mayalama işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar yedi sekiz tane de nohut attım buna. Alkolok Turbo kırk sekiz maya kullanıyorum. Bundan da şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, dört kaşık, hatta şöyle beş kaşık maya attık. Önceden hazırladığım şu şekil bir hava kilidim var. Biraz karıştırıyorum öncesinde. Yalnız çok efsane bir rengi oldu. Evet. Şimdi bu hava kilidimizi aslında şöyle bir pnömatikten hazırlamış olduğum vardı. Bunu diğer için kullanacağım. Bu biraz büyük. Ama bunun hortumunu kullanabiliriz. Aynen, bunun hortumunu kullandık mı? Aynen. Vallahi arkadaşlar mayalama işlemi tamam. Şimdi bunu yerine koyacağız. Karpuz şarabı, şarabı yapımı burada sona eriyor. Tabii ileriki süreçte ee, süzme, Ve tadım testini hep birlikte yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapabilenlere de yapacak olanlara da kolay gelsin.